Thank <laughs> you. resmen e, plastik atık dalışı yaptım diyebilirim bu güzel İstanbul boğazında e, yani içinde yüzülmeyecek bilmiyorum bizim yüzümüzden balıklar nasıl burada barınabiliyor ve biz o çıkan canlılardan e, Eğer deniz ürünleri tüketen insanlar varsa bunları nasıl bundan sonra güvenip yiyeceğiz onu bilmiyorum ama gördüğüm şey yani ben bile suyun içinde yüzmekte zorlandım. Her yerim atık dolu. E, suyun altından o kadar çok plastik, eldiven, maske, dezenfektan, şişe, poşet ne ararsanız çıkartmaya çalıştık ama bizim gücümüzle olacak bir şey değil gerçekten. E, gerçekten çok kirli ülkenin ve bence dünyanın en güzel yerlerinden birisi. Şu an e, plastik atıklarla boğulmak üzere denizlerimiz boğuluyor gerçekten. Aslında dalış sporunda milli takımla ülkemi temsil ederken en çok önemsediğim şeylerden birisi de denizlerimiz, denizlerimizin korunması, nesli tehlike altında olan canlıların bir şekilde korunmasıydı ve çok fazla projenin içinde aktif olarak yer aldım, kendimiz projeler yaptık. Bu yıllar boyu yaptığımız çalışmaların Birleşmiş Milletler tarafından fark edilerek beni sudaki yaşam savunucusu ilan etmeleri benim için çok büyük bir gurur. Ben de bu motivasyonla onların e, tabii bir çok büyük bir ekip gücü var tüm dünyada birlikte okyanusları denizleri hem ülkemizde hem tüm dünyada korumak için pek çok çalışmayı başlatmaya karar verdik. Bunlardan ilkini denizlerimizi İstanbul Boğazı'nda temizleyerek başlayacağız ama devamı gelen çok uzun soluklu bir proje bu. Hepimizin üstüne düşen görevleri hep birlikte yapacağız. Benim ünivanım UNDP Türkiye tarafından verildi fakat biz, bu global bir sorun, küresel bir sorun. Mesela İtalya'da atılan bir atık Türkiye sularında kendini bulabiliyor veya bizim buradan attığımız bir atık dünyanın başka bir ucuna gidebiliyor. O yüzden aslında yapmaya çalıştığımız küresel bir sorunu durdurmak. Çünkü bu hem Türkiye için geçerli hem tüm dünyada geçerli. Aslında e, UNDP Türkiye ekibinin müthiş bir beyin takımı var. Hepsi alanında uzman, çok farklı departmanlarda e, e, bu konuya odaklanmış, çok e, nitelikli ve e, motivasy motivasyonu yüksek bir ekip var. Benim sudaki e, heyecanım, onların bu bilgisi, becerisi ve onların da motivasyonuyla birleşince hep birlikte kararlar alıyoruz. Benim aklıma gelen bir sorunu onlar çok başka boyutlara taşıyarak e, etki yapabileceğimiz kadar yüksek boyutlara ulaştırabiliyorlar. Aslında ben son 25 senedir bir nevi denizin içindeyim. Yaşamım denizler diyebilirim ve her geçen yıl denizlerde balıkların eksildiğini, atıkların arttığını gözlemliyorum. Son yıllarda balıklardan daha çok plastiklerin arasında yüzüyorum hatta. Bunu her dalışımda çok rahatlıkla söyleyebilirim. Mesela bazı deniz canlılarımızın özellikle çok böyle Akdeniz'de de yoğun olan karetta karetta gibi deniz kaplumbağalarının çoğu zaman boynuna plastik poşet veya ağ takılmış bir şekilde yardıma muhtaç halde buluyoruz. Birçoğunun yaşamını kaybettiğini gözlemliyoruz. Benim gözlemlerim maalesef çok kötü ve şu son dönemde koronavirüs döneminde özellikle bir bu atık e, eldiven ve maskelerimizin sayısı çok arttı ve bunlar yağmurlar, rüzgarlar yoluyla denizlere de çok fazla ulaşmış. Öncelikle bunların dışarıda olması e, ve Doğru şekilde izole edilmeden atılması virüsün yayılması için de çok büyük bir aslında risk taşıyor. Ama bunun dışında hali hazırda olan plastik atık sorunumuza bir yenisi daha eklendi. Çünkü şu anda geri dönüştürülemeyen bir maske, eldiven hatta dezenfektan el dezenfektanları şişelerinin denizlerde olduğunu gözlemliyoruz. Bunlarla ilgili yapabileceğimiz şeyler şu an Çevre Şehircilik Bakanlığımız özel konteynerler, bunların dezenfekte edilebileceği konteynerler koyuyor belli bölgelere. Biz de UNDP Türkiye olarak bu projeleri işbirliği içindeyiz, destek veriyoruz. Yapmamız gereken, hepimizin yapması gereken de bu atıkların mutlaka doğru şekilde bu konteynerlere ulaştırılabilmesi. Böylece hem kendimiz virüsten korunacağız hem de denizlerimizin, gezegenimizin sağlığını koruyabileceğiz.